Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli akademisyen hocalarımız, saygıdeğer hanımefendi, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle 6 Şubat 100 yılın depreminde hayata veda edenlere rahmet, yaralılara acil şifa, kederli ailelerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Rabbim bir daha böyle felaketleri yaşatmasın diye dua ediyoruz. Tabii bugün önemli bir şahsiyeti, ceddimiz olmasıyla övündüğümüz, gurur duyduğumuz Ordinarius Profesör Mükrimin Halil Yinanç'ı anmanın mutluluğunu yaşadığımızı ifade etmek isterim. Aslında Türkiye'nin birçok yerinde anma programları oluyor ama Elbistan'da 2011 yılında bir panelle yine anmıştık. Bugün de böyle bir organizasyonla anıyor olmanın haklı gururunu yaşadığımızı ifade etmek isterim. Tüm katılımcılara katılımlarından dolayı tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.